Efendim, hayırlı günler dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Beni soracak olursanız ben açım. Akşam da aç yattım, aç uyandım. Semoş şefinizden size güzel, özel tariflerle başlıyoruz. Arkadaşlar bugün pazar. Hepimiz evdeyiz bugün. O yüzden iki tava börek yapacağım. Ama nasıl yapacağım hep beraber görelim. 4 tane yumurtam var. Çırpacağım onu ayrı kapta. Ah. Şununla çırpayım da çok can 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 çin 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 ses yapmasın. Eski kaşarım var. Beyaz peynirim var. Bu yine ses yapıyor. Ben bunu çırpayım, halledeyim. Ondan sonra size geri geleyim. Bekleyin, bir yere gitmeyin. Gitmediniz değil mi? Buradasınız değil mi? Ha, iyi. Çırptım yumurtamı. Şöyle gürültü kirliliğinden uzak durmaya çalışıyorum gerçekten. Bulaşık makinem de çalışıyor ama belki telefon dış sesleri çok alıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şöyle aslında ben yüksek sesle konuşmayı da hiç sevmiyorum böyle. Hele de kulağımın dibinde yüksek sesle. Allah'ım bir rahatsız oluyorum, anlatamam inanın ki. Neyse, hemen böreğimize geçelim. Tavamı kızdırayım. Allah Allah, bu da vallahi hep yanıyor. Böyle videodayken yanmıyor ya. Hayret bir şey ya. Gerçekten enteresan. Sen yanma istediğin kadar ama yanacaksın yani. Kaçışın yok. Görevden kaçmak yok. İşten kaçmak yok. Ocak kardeş. Böyle bir tepside suyum var. Sadece su bu arkadaşlar. Zaten yapanlar da biliyordur. Bilmeyenler için de söylüyorum. Eğer patatesli falan yapsaydım biraz tuz atabilirdim suyuna. Beyaz peynir kullanacağım için, tuzlu olduğu için gerek yok. Ah, bismillah. Rende de hiçbir yere sığmıyor benim gibi. Aa, gözümün önündekini görmüyorum ya. Allah'ım Allah'ım. Buradaymış rendem, buradaymış. Tavam kızdı.
Tereyağlı yapacağım. Tavamız kızdı, sinirlendi, öfkelendi. Aldım onu yanıma. Şöyle suyunu akıtıyoruz. Kırılabilir, hiç sıkıntı yok. Benim gibi kırılsa da güzel oluyor. Şimdi kaşarımı rendeliyorum. Bu kadar yeter diyorum. Şimdi beyaz peynirimi rendeleyeceğim. Tabii elimle de parçalayabilirdim. Beyaz peynir çok da sevmiyor rendeyi yani. Böyle biraz besleyici. Güzel oldu ya. Evet, çok güzel oldu. Biraz da yumurta koyacağım içine. Mutfak o kadar küçük ki <laughs> her yere elim takılıyor. Heh.
Tamamdır. Ellerimi yıkayayım. Ellerimi yıkadım, ellerimi sildim, ellerimi kuruladım. Çok güzel oldu. Allah! Yumurtanın kaşığı yere düştü. Yumurta kokusu da çok kötü oluyor değil mi? Eğer oraya etkili çıkartıcı sürmezsek kokar yani. Bardakta falan çok korkarım ben. Bu kadar. Birinci tavamız. Benim bundan bir 100 tane falan var. Biz bir kişi siliyor, onu atıyor kirliye. İkinci kez kullanılmıyor yani. Bence de çok mantıklı. Oraya özel havluluk yeri de yaptırdım. Öyle. Eskiden bir havlu asardık. Gel git ona silerdi herkes, bütün herkes. Yanlış. Çünkü silinirken burnumuzu da siliyoruz, gözümüzü de siliyoruz falan. Sonra gidip onun üstüne bir başkasının silmesi işte facia. Göstereyim mi size? Göstereyim. İşte bakın az kaldı. Şimdi içeride var bir sepet. Tekrar katlayacağım, dolduracağım üzerine. Bazen de o kadar havlu olmasına rağmen havlusuz kalıyoruz. Tabii ki çaresini buluyorum. Buradan da kirliye atıyoruz. Bakın kirli sepetlerim de kaç senedir böyledir. İşte ahşabı çok seviyorum ben. Yani odunsu görüntü falan. Böyle buraya da dekor yaptım. Yani süsü püsü çok seviyorum evde. Yeni yaptırdım bunu. Yani bir ayı geçti. Buraya çantayla asıyordum. O da zor oluyordu tabii ki. Böyle düzeni çok seviyorum ya. Gerçekten düzenli olmayı çok seviyorum.
Çayımı da demledim. Böreğim de pişiyor. Ay. Pişmesini bekliyoruz. Tereyağlı yaptım. Kepçemi de aman. Spatulamı da çok seviyorum. Bu zeytin ağacındanmış. Ama sağlam. Çok güzel. Böyle. Bunları da Musti almıştı. Çok güzel. Kahve makinamı da o almış. Hediye. Çünkü çok kahve içiyoruz. Çok değil aslında ya. Günde bir kere içiyorum. Bir de sabahları içiyorum. Ama biri falan gelince bu kız da oradan beni izliyor. Hiç iş yapmıyor. Bazen iş yapıyor. Böyle tutma işlerinde falan. <laughs> Ay, işte böyle arkadaşlar. Şöyle döndürelim. Bakın siz döndürebiliyor musunuz böyle? O kızarsın bakalım. Ha bakın ne göstereceğim size. Vallahi o kadar kolaylık ki damacanayı görüyorsunuz burada. 2 saat pompalarız ya böyle taşar falan dökülür. Ona son dedim. Elektrikli böyle düğmeli arkadaşlar bakın şimdi. Aynı elektrik düğmesi gibi. Basıyoruz akıyor. Basıyoruz kapatıyor. Hiç bir damla bile su dökülmüyor. Çok güzel. Gerçekten. İşte düzen. Çok seviyorum. Ondan sonra dağınıklığı görüyorsunuz. Benim adam, oğlan falan işte evden çıkınca şuralar bir temizleniyor. Çünkü telefonlar, çakmaklar, onlar, bunlar. Ay, koyacak başka yer yok çünkü. <laughs> Ne yapalım? Sağlık olsun. Böreğim pişti. Altı. Şöyle altı için tereyağı da koydum. Of, kıpkırmızı bakın. Hop. Su böreği gibi oldu inanın ki aynı. İçi de bol ya, çok güzel olacak. Değişik çeşitli. Daha bir lezzetli olacak. Evet, böreğimin diğer tarafı da pişti. Allah. Hop yavaş. Şöyle. Oo, burası da çok güzel oldu. Hop. Hop. Şimdi diğer böreğime de geçeceğim. Onu da pişireyim. Ama keseyim bunu önce.
Soğusun. Hı. Harika oldu. Hepsi bir arada. Ayrı zeytin ama <laughs> ayrı peynir koymaya gerek kalmadı. Kaşar koymaya gerek kalmadı. Yumurta pişirmeye gerek kalmadı. İşte hepsi burada. <laughs> Şimdi ikinci böreğime geçelim. Aynı şekilde ikinci böreğimi de yaptım. Şimdi yumurtasını koyacağım. Hop. Gel. Kaynım geldi.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Börek yapıyoruz gençler. Kaynanan seviyor seni.
Oo, bayılır bana.
<laughs> Kaynanası bayılıyormuş. Allah'ım yarabbim. Ana! <laughs> Üstünü koymadan ocağa götürüyorum. Allah'ım yarabbim. Allah. Ay. Eşimin uykusu o kadar ağır ki onu uyandırmaya geldi inanın ki. Davul çalayım duymaz. Hep böyle. Bildim bileli.
Ben ellerimi yıkayayım güzelce. Böreğimi de koyayım. Devam edelim. Evet, hepsi uyandı. <laughs> Böreğim de soğudu bu arada. Bakalım nasıl olmuş. Nasıl olmuş? Kuşum. Güzel.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun bak. Çok güzel olmuş.
Baksana.
Çayla çok güzel gidecek şimdi.
Bana don ver.
Sana don mu vereyim? <laughs> Tamam. Semih de bana don ver diyor. Gel burada. Gel, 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 gel. Gel, gel, alt tarafın görünmez. Gel, açık değilsin ki aşkım. Hı. Nasıl?
Süper.
Sen de süpersin. Tamam. Geliyor. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu kalın, hoşça kalın.